Burası göz göze geldiğimiz yer. Şurası diz dize olduğumuz yer. Burası söyleşip güldüğümüz yer. Buralara sık sık gelişim ondan. Arkadaşlar geçen seneydi herhalde Küba Black Cat'te. Ya buradaydı ya biraz daha gerideydi. Motorun lastiği patlamıştı. Decathlon'un 10-15 liralık bir pompası var. O pompayla şişirip şamrelli tabii iç lastikliydi. Biliyorsunuz Küba Black Cat'in iç lastiği. Lastiği şişirip eve kadar gitmiştim. Şimdi orası şarkısını söyleyince aklıma geldi. Hemen o geçtiğimiz yerde böyle bir durum yaşamıştık. Geçen seneydi. Efendim hoş geldiniz. Bu bölümümüzde ne işleyelim? Motorcular ve egzoz işleyelim. Bu konu nereden çıktı? Şimdi az önce marketteydim. Markete girdim çıktım. 5-6 tane adam motorun başında. Honda CB 125E'nin etrafında böyle bir sürü adam görünce han dedim bunun başında bu kadar adam böyle. Şimdi İç Anadolu'da çok fazla motor kültürü olmayınca insanlar o güzelmiş falan, biraz da hani temizleyip böyle parlatıyoruz ya, böyle güzel de gözüküyor. Binlik şöyle 1100'lük Goldwing ya da ne bileyim Afrika Twin tarzı motorumuz olsa falan, demek ki dedim içlerinden peşler şeyinden yan taraflarından hiç ayrılmayacaklar. Etrafından hiç ayrılmayacaklar. Yani çıktım dışarıya. İçimden geçirdim tabii bu <clears throat> az önce söylediklerimi. Bir sürü adam. Abi senin miydi falan. He dedim abi benim, güzelmiş motorun, teşekkür ederim falan. Ondan sonra neyse çalıştırdım. O dediler sesi yok motorun. Evet dedim böyle olur zaten. O böyle mi olur abi? Evet dedim böyle olur. Fabrika çıkışlı bütün vasıtalar böyle olur. Ama sonradan bir ton para bayılırlar. O gürültüyü elde edebilmek için. Ondan sonra dedim bu ses öyle olur. Aa falan. Yani insanların gözünde motor deyince böyle gürültü yapan, gür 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 çalışan, böyle etrafa gaz verdiği zaman 3 kilometre öteden Her yeri inleten bir motor geliyor. Yani ben şahsım adına söyleyeyim, çok sesli motoru sevmem arkadaşlar. Ha, güzel oluyor mu? Oluyor ama şöyle, şimdi büyük şehir zaten başlı başına bir gürültü. Ya bunun sağlık çalışanı var, bunun askeri var, bunun polisi var, nöbetten çıkanı var, çocuğu var, yaşlısı var. Hiç kimsenin hiç kimseyi rahatsız etmeye hakkı yok. Ben öyle düşünüyorum. Ha, zamanda çok gürültülü motora binmedik mi o gençlik yıllarında falan? Şimdi eski dönemlerde biliyorsunuz motosiklet tamirciliği yaptığımı söyledim. O 350 cc Java'ları ne yaptık? Egzozunu çıkarttık. O iki zamanlı olur onlar. Egzozunu çıkarıp gittiğin zaman zaten kocaman motorun ön tekerin hemen arkasından en arkaya doğru upuzun bir boru. İçi bomboş bir boru düşünsenize. Onu o şekilde böyle gezmedik mi gezdik. Arkamızdan sövenler üstümüze böyle deniz kenarında falan gezdik. Bu mısırcı vardı böyle sıcak su dökenler, sıcak mısırın sıcak suyunu falan. Gezdik evet, yani gençken bu işler yapılıyor. Gürültülü motora biniliyor falan da. Arkadaşlar aklı başına gelince insanın belli bir yaşa gelince artık sesi falan kaldırmaz oluyor kafa. Böyle yani ses var, az gürültülü de olsa böyle tatlıdır böyle hop, böyle güzel. Ama ses var böyle kafayı tırmalayan böyle abuk subuk sesler. Gerek yok. Hiç gerek yok. Hatta sessizi daha iyi. Ama tabii bu işler tarz meselesi. Dediğim gibi gençken farklı, yaşlıyken farklı, böyle orta yaşken falan bu işler değişiyor. Bu işin bir de kanuni yönü var. Yasak mı? Yasak. Polis durdurursa ceza keser mi? Keser. Muayeneden geçebilir misiniz? Ben hiç takılmadım da çok emin de değilim ama bence geçemezsiniz. Neyse, insanların gözünde motor deyince böyle bir algı oluşmuş. Bu algıyı yıkabilir miyiz? Ya motoru bilmeyenler için yıkamazsınız arkadaşlar. İkincisi, motordan bahsettik, motosikletten bahsettik. İnsanların gözünde motosikletten bahsettik. Bir de motorcudan bahsedelim. Motorcu deyince de kimse üstüne alınmasın, yanlış anlaşılmasın. Böyle serseri, böyle gaza basıp makas atan, böyle ortalığı karıştıran, ses verdiği zaman her iki tarafı böyle kaldıran bir tip insanların aklına geliyor. Hani böyle saçı uzun, küpe müpe takmış böyle. Ha, onlara da bir şey demiyorum. Yani insanlar saçını uzatabilir, küpe de takabilir. Çok şey değil ama böyle Ya sözün meclisten dışarı serseri tipler diye bakılıyor. Değil. Öyle değil. Yani motorcu adam gayet yayalara saygılı. Özellikle motosikletçi bir kardeşi kaldığı zaman, yolda kaldığı zaman durup abi bir şeyin var mı? Yardım edecek bir şey var mı? Kaç defa Kayseri'de bile geldi başıma diye böyle duran, hiç tanımadığı motosikletçiye selam veren bir camia bizimki. Motosiklet, tutku, ailelerin çok fazla karşı çıktığı, sütümü helal etmem motora binersen, babalık hakkımı helal etmem dedikleri de böyle bir şey de var. Durum da var. Evet, tehlikeli mi? Tehlikeli. Ama insanların gözündeki bu ön yargıyı yıkabilir miyiz? Yıkamayız. Yani çünkü şöyle bir şey vardır. Yani el alem nedir şeyi var ya, bizde bir kanunu var ya. Kanundan da üstün. Her şeyden üstün. İnsanlar kanundan korkmaz, el alem ne derden korkar. Bu da onun gibi bir şey. Bu ön yargıyı yıkamazsınız. Yani dediğim gibi motorcu çok efendi, trafik kurallarına uyan, yayalara yol veren böyle bir insan bunlar. Ya sonuçta araba kullananın içinde kötüsü yok mu? Kötüsü de var. Saygısız, makas atan, korna basan. Korna basmaya karşıyım arkadaşlar ben. Trafik ışıklarında duruyor. Daha öbür tarafın ışığı yanar yanmaz kornaya basıyor ama adamın önündeki daha kırmızı yeşile dönmemiş. Böyle <coughs> egzoz gazından bayağı boğazım etkilendi. Böyle adamları da sevmem. Yani bu motorcu olsun, motosikletçi olsun, kim olursa olsun. Yani işin bir bu boyutu var. Bir de motosiklet deyince de özellikle İç Anadolu'da, hani Akdeniz kıyı bölgelerinde bir şey demiyorum. Akdeniz kıyı bölgesinde zaten insanlar bu motora ihtiyaç niyetiyle biniyor. Sallıyorum Hatay'dan başlayın, Diyarbakır'dan başlayın. Çünkü hava sıcak. Neredeyse özellikle Akdeniz bölgesinde 4 mevsim motora biniliyor. Ama İç Anadolu'da öyle değil. İç Anadolu'da adamlar doğru düzgün motor görmemiş. Ben Ankara'ya gittiğimde YBR 125 almıştım.
2004-2005 yılında sıfır. O Yıba Çarşısı'ndan almıştım Ankara'dayken. Ya hanımla biniyoruz. Şimdi bizim Akdeniz kültürü çoluk çocuk herkes biner. Mesela bir ailede anne biner, baba biner, kızlar da biner. Erkekler zaten biniyor, baba zaten biniyor. Onlara sıkıntı yok da. Kızlar, anneler binince o falan böyle. İç Anadolu'da böyle oluyor. Ama o bizim orada ihtiyaçtır, kültürdür. Bir yere gidip gelmeye, ne bileyim böyle pratiklik anlamında, yakıt tasarrufu anlamında, zaten sıcak, yürüme mesafesine bile motorla gideriz. Sıcak ya arkadaş, niye yürüyeceksin? Yani insanın kolunu kaldırası gelmiyor. Bir de şu güzelliği var. Motora biniyorsun, abi yellene yellene gidiyorsun. İşte bu kültür İç Anadolu'da yok. Bu kültürü İç Anadolu'da bu insanlar görmeyince, yani çoluklarına çocuk, evet tehlikeli mi? Tehlikeli. Diyorlar ki ya bir şey olur çocuğuma, endişesi yaşıyorlar. Çok iyi anlıyorum. Şimdi benim oğlana motor sürmeyi öğrettim. Ya ben de korkuyor muyum? Korkuyorum. Ama eğer bir insanın içinde uhde kalmışsa, yani onu engellemek yerine bence ya bu adam bunu kaçak yapar, arkadaşından alır, gizli yapar, motor kiralar, bir yerde bir şekilde bulur. Bence bunu böyle engellemek yerine ya oğlum <coughs> özür dilerim. Ya egzoz gazları boğazım bayağı bir şey yaptı. Bunu engellemek yerine oğlum bak sana ekipman alalım. Ekipmansız sürme, kasksız sürme, eldivensiz sürme, koruma kıyafetsiz sürme, kullanma gibi şeylerle böyle çocuğu kimse işte ya bu eşiniz de olabilir. Ya bırakın bu motor işi bambaşka bir şeydir arkadaşlar. Ben her zaman derim motosiklet özgürlüktür. Ya bu arada kırmızıda geçtik. Motosiklet özgürlüktür. Motosiklet tutkudur. Yıllarca şunu savundum. Motosiklete binen adam farklı bir adamdır. Diğer normal insanlar gibi değildir. Biraz cesurdur. Biraz böyle ya bu yol nereye gidiyormuş? Ya şu yola da bir gitsek deyip böyle maceracıdır. Şunu da diyorum. Bu arada İldem'e geldik olduk ha. Normalde şöyle bir çok kısa mesafeden gidip dönecektim. Şunu da diyorum. Motosiklet yapan bir insan, motosiklet kullanan bir insan aksiyonu seven bir insandır. Ben motorcu arkadaşlara, motosikletçi arkadaşlara hep şunu diyorum. Arkadaşlar motosiklet kullanıyorsanız kesinlikle kayak yapın.
Board yapın. İnanılmaz bir lezzet. Yazın motor, kışın kayak, hatta bütçeniz yetiyorsa yamaç paraşütü yapın arkadaşlar. Bu lezzetlerin, bu eğlencelerin hepsi birbirinden başka, hepsi birbirinden kıymetli, hepsi birbirinden değerli. Her şeyi kaidesine, kuralına göre yaptıktan sonra genel olarak toparlamak gerekirse arkadaşlar evvelallah hiçbir şey olmaz. Her şeyin bir kursu var, her şeyin bir yolu var, yöntemi var. Tutkularınızdan bence vazgeçmeyin. İnsanın hayatta bir hobisi olması lazım. Balığa gidebilirsin, avcılık yapabilirsin, ahşap oyma yapabilirsin. Ne yaparsan yap bir tutkun olsun. Motosiklet de bu tutkulardan bir tanesidir. Saz çal, gitar çal ama bir tutkun olsun. Kafan dağıtmak için, kafanı toplamak için. Yani bin şöyle dağa çık, bayıra çık, ne bileyim yamaç paraşütü atla, kayağa git, stresini at. Bundan başka hiçbir şey düşünme. O anı yaşa, o lezzeti yaşa. O yüzden de ben diyorum ki anne babalara, eşlere sadece engellemeyin. İnsanların heveslerini kursaklarında bırakmayın ama bu işi doğru şekilde yapmalarını isteyin, sağlattırın. Kasksız motora binme, hakkımı helal etmem. Ha, bunu anlarım. Ama kask motora binersen hakkımı helal etmem demeyin arkadaş yani. Değil mi? Deme yani, bu lezzeti alsın. Ya motor ayrı bir şeydir. Ayrı bir dünyadır. Ayrı bir tutkudur. Onun tutkusu olsun. Onunla kafasını dağıtsın. Bırak. Beraber gezin. Eşlere söylüyorum. Beraber gezin. Sen de bir kask al. Sen de bir koruma ekipmanı al. Beraber gezin. Yani korkmayın. Kampa gidin motorla. Birlikte bir hobi yapın. Gibi. Arkadaşlar dolayısıyla motorcuların, motosikletçilerin insanların gözünde bu imajını kırmak zor.
Ama biz hobimizden vazgeçecek miyiz? Biz tutkumuzdan vazgeçecek miyiz? Geçmeyeceğiz. Yani o gün, bugün öğleden sonra o insanlar oraya toplanıp bu egzozdan bahsedince böyle bir konuyu sizinle paylaşmak istedim. Bir sonraki çalışmamızda şey yapalım. Şimdiden buradan duyurusunu da yapayım. Biliyorsunuz Honda CB 125E ile alakalı 1 litreyle ne kadar yol gider? Özellikle şehirler, şehir içi değil de böyle karma yapmıştım. Bunu diyorum ki tamamen böyle ışık şehir içi yoluna dönüştürelim. Bakalım şehir içinde ne kadar yapacak. Işıklarda dur kalk dur kalk. Öyle bir çalışma yapmak istiyorum. İnşallah nasip olursa bir sonraki çalışmamız motovlog çalışmamız onunla alakalı olsun. Benim biliyorsunuz çalışmalarım sadece motosiklet değil, hayata dair ne varsa. Zaten kanalıma baktığınız zaman genel olarak görürsünüz işte kışın bol bol kayak, işte motosiklet, araba, kapı, pencere, aklınıza gelebilecek her türlü şey kanalımda mevcut. Yani mümkün mertebe ne yaşıyorsam, ne tamir ediyorsam, hayatta ne tecrübe etmişsem, ne sıkıntı yaşamışsam, neyde mutlu olmuşsam bunları sizinle paylaşıyorum ki sizin de mutlaka bir gün işinize yarar. Ha, madem yeri gelmiş uzatıyorum ama uzatıyorum, belki yarım saatlik videom olacak bilmiyorum da. Takipçilerimden arkadaşlar kusura bakmayın, isimlerinizi maalesef isim hafızam çok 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 kötü. O yüzden daha bugün sabah yazmış herhalde yanılmıyorsam. Şimdi motosikletini ustaya götürmüş. Sorun ne? Motorda şey yok. Elektrik yok. Marş basmıyor, çalışmıyor vesaire vesaire böyle bir şeyler yazmış. Usta demiş ki 800 lira masrafı var. İşte marş motoru değişecek, orada değişecek, burada değişecek. Abi dedi, eve geldim dedi. Usta dedi tamam ben yaptırmıyorum falan. Eve geldim dedi. Sonra senin videonu izledim dedi. Sigorta videosu vardı Honda CB 125E ile alakalı bir işte kaç amperdir, nerededir, nasıldır diye alakalı. Motoru yıkayınca oluyor yalnız bu bütün olaylar. Neyse eve geldim diyor. Senin videonu açtım diyor. Sigortanın yerinde gördüm diyor. Sigortalar meğerse diyor işte suyu görünce biraz gevşek de kalmış. Suyu görünce temas almamış diyor. Söktüm. Orayı güzelce sıktım. Taktım düzeldi diyor.
Yani ben böyle o kadar mutlu oluyorum ki. Yani 700-800 liralık bir motor için çok fazla. Araba için de çok fazla bu kadar masraf. Ha bunu hakikaten usta anlamıyor da o yüzden mi böyle dedi? Yoksa kasıt mı vardı bilemiyorum yani. Kimseyi de şey yapmak, günahını almak istemiyorum. Yani maksus, yani kasıttan dolayı mı böyle söyledi onu da bilmiyorum. Ama çocuk benim gösterdiğim videoyla, arkadaş, abi neyse işte, benim gösterdiğim şeyle, yöntemle işini çözmüş. <laughs> 800 lira istemiş. 800 liralık arızayı işte o ustanın şeyiyle artık neyse orası bize karanlık, çözmüş. Yani ben mutlu oluyorum. Her alanla alakalı birçok şeyleri, konuyu sizinle paylaşıyorum ki sizin de işinize yarar diye. İnanın herkesin işine yarıyor. Onlarca teşekkür, onlarca Allah razı olsun dileklerini iletiyorsunuz. Çok mutlu oluyorum, çok seviniyorum. Hepinize de buradan tek tek teşekkür ediyorum iyi dilekleriniz için. Beğenmeyen birisi var benim. Sürekli böyle daha belki bakmadan bile dislike atan şey var. Yani herkesi de memnun edemeyiz. Küfredenler de var bu arada. <laughs> Yani az da olsa küfredenler de var. Hani ben bazı arkadaşlar gibi işte diğer kanal eğlence videosu çekmiyorum böyle. Abuk subuk şeyler de yapmıyorum. İnsanları tehlikeye atacak vesaire. Mümkün mertebe dikkat ediyorum. Ya benimkiler hep böyle insanların işini görecek videolar. Hatta ben onların yaptığı gibi yapsam belki çok daha izlenirim. Çünkü benim videolarım gerçekten az izleniyor. Ama bir işe yarasın istiyorum ben. Gerçi eğlendirmek de bir işe yaramak aslında da, yani insanları mutlu etmek, eğlendirmek de bir işe yarıyor ama ya ne bileyim, benimki hakikaten yarasın istiyorum yani. O anlık insanı mutlu etsin istemiyorum. O an oradaki sıkıntısını, o yaşadığı durumu, o problemi çözsün istiyorum. Velhasıl işin özü toparlayalım. Baya baya uzun yaptık. Normalde 10-15 dakika yapacaktım. Herhalde bir 20-25 oldu mu? Maalesef kaptırdığım zaman gidiyorum. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Bir sonraki çalışmamızda dediğim gibi o 1 litre testi yaparak bu motovlog serilerine devam edeceğiz inşallah. Peki dostlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar.